Merhaba arkadaşlar.
E bunları yıkalar.
Tenekede tavuk yapıyoruz. Gel. Ee, sosumuzu hazırladık, sürdük. Zeytinyağı, yoğurt, kırmızı biber, birazcık limon ve tuzla beraber hazırladık. Gel ateşi de gösterelim. Korumuzu ayarladık. Çubuğumuzu da bu şekilde ayarladık, çaktık. İki tane çivi çaktık ve e, taş koyduk yanına. Bu taş teneke şeyi kapatınca içeride ısınacak, alttan da tavuğu ısıtacak. Tenekemiz de bu. Ayçiçek yağı tenekesi on sekiz litrelik. Hadi kapatalım biraz. Böyle koyuyoruz. Bu şekilde kapadık. Yaklaşık otuz beş dakika kadar ateşte kalacak. Etrafını kapatalım. Önce şu boşluklar varsa. Tamamdır. otuz beş dakika kadar bekleyeceğiz. Şimdi kapatıyoruz. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Yaklaşık bir otuz yedi dakika oldu. E, kor e, gücünü bayağı kaybetmişti. Son bir beş dakika kala etrafına biraz odun attık. Alev aldı. Onunla beraber e, biraz daha kızarmış oldu. Burada arkadaşlar püf noktası bakın. E, ilk kez koymuş bu tenekeyi. Sadece altlarda yanma var. Önemli olan bu. Üstlerden fazla yakmak istemiyoruz. Sadece altlardan alev alacak. Şimdi son kez e, yaktığımız bu koyduğumuz odunlardan sonra bunları toparlayalım.
O ot da olmamış ha. Ha?
Hı?
Biraz da pişsin.
Konuşayım. Evet arkadaşlar, e, tam istediğimiz gibi oldu. E, böyle tam kızarmadı, yakmadık da. İlk deneyimimizde güzel oldu. Bize afiyet olsun. Size görüşmek üzere. Siz de bu şekilde deneyebilirsiniz.